Bazen çok, çok değil ama arada sırada terlerdi. Öyle durduk yere. Üşüttüm derdi. Ceyranda kaldım. Sonra hatırlıyorum. Arkadaşları oyun oynardı. O öyle uzaktan seyrederdi. Da kaldı. Hiç sormadım. Bir çocuk arkadaşları oyun oynarken niye uzaktan seyreder? Niye böyle uzak uzak bakar? Ben hiç anlamadım. Hiç anlamadım. Ben nasıl bir anneyim, nasıl bir anneyim? Bir doktora götür değil mi? Bir doktora götür, bir sor değil mi? Bir derdi var anlasın değil mi? Bir sor.
Yok, ne dedi doktor peki ha?
Ameliyat dedi. Ameliyat olacakmış.
Tamam, hemen yapsınlar, ne bekliyorlarmış?
Şükran.
Buyur.
Sen çocukları al.
Tamam.
Neriman, Yusuf sana emanet.
Tamam.
Yusuf'u al.
Tamam, sen nereye? Suna.
Para lazım Neriman. Gidip paramı geri isteyeceğim. Gerekirse Sadri Bey'le konuşacağım.
Efendim Nazan.
Nasılsın sevgilim?
İyiyim, çalışıyorum.
Sabah pek iyi değildin, merak ettim.
Ya bunun için aradıysan iyiyim.
Belli ki gerginsin. Seni fazla tutmayacağım. Yağmur aradı. Akşam provasına gidecekmişsin. Çok heyecanlı. İşe dalıp unutma lütfen.
Unutma. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bittim ben. Bittim.
Suçlu tamamen sensin. Senin yüzünden oldu. Ortada bir enkaz var. Ortada bir enkaz var. Şirket iflas, şirket iflas etti. Yolun sonu Sadri.
Sadri Bey, arkadaşlar emekliliğim için pasta kesti. İyi misiniz efendim?
Buradan bakınca her şey ne kadar da küçük görünüyor değil mi Naciye? Her şey küçük ve değersiz.
Küçük belki ama hiçbir şey değersiz değildir efendim.
Emekli oldun ha? Tebrik ederim.
Sağ olun.
Keşke herkes çalışma hayatını senin gibi böyle pasta keserek, kutlayarak bitirebilse. Şanslısın.
Sayenizde efendim. 25 yıl oldu yanınızda işe başlayalı. Ne kadar çabuk geçiyor değil mi zaman?
Önemli olan nasıl geçirdiğin, niçin çalıştığın.
İnsan en çok çocukları için çalışıyor efendim. İyi yetişsinler, iyi eğitim alsınlar, bizden sonra da daha iyi yaşasınlar diye.
Doğru.
Ben üstüme düşeni yaptım. Sayenizde 2 daire sahibi oldum. Ben ölünce çocuklarım. Anca işte. Bizim elimizden gelen de bu kadar.
Hayat sigortanız Sadri Bey. 5 milyon dolar. Vefatınız halinde varisleriniz olarak kızınız ve eşinize kalacak rakam.
Kazalar dahil mi?
Kazalar, doğal sebepler, hastalık gibi ve
Ve?
intihar dışı ölümler, sabotaj, terör saldırısı vesaire vesaire.
Afiyet olsun efendim.
Hayat sigortanız Sadri Bey 5 milyon dolar. Vefatınız halinde varisleriniz olarak kızınız ve eşinize kalacak rakam.
Senin için kızım. Geleceğin için, onurun için yapabileceğim tek şey bu. Benim ölümüm sizin kurtuluşunuz olacak. Evet. Evet, tek çare bu.
Hanımefendi Sadri Bey'le görüşeceğim diye çok ısrar etti. Sizi aradım ama telefonu açmayınca.
Sadri Bey buradaymış. Benim çok acil onu görmem gerek.
Hanımefendi randevunuz olmadan görüşemezsiniz. Hem mesai de bitti. Yarın arayın bizi, randevu ayarlayalım size.
Yarın olmaz. Yarın çok geç.
Hayır hanımefendi, bir saniye.
Hanımefendi.
Hanımefendi lütfen.
Benim Sadri Bey'i görmem
Hanımefendi lütfen.
Hanımefendi.
lazım. Lütfen bırakır mısın beni
Hanımefendi lütfen.
Hanımefendi yapmayın
lütfen?
Tamam hanımefendi
lütfen.
Lütfen benim oğlum ölmek üzere,
lütfen sakin olun. Tamam.
Hanımefendi.
Hanımefendi tamam sakin olun.
bırak.
Hanımefendi sakin olun lütfen.
Çok acil onu görmem lazım. Oğlum ölecek, bırak.
Hanımefendi lütfen. Hanımefendi lütfen.
Bırak! Sen ne biçim bir insansın? Senin evladın yok mu? Bırak!
Ne oluyor burada?
Sadri Bey. Sadri Bey. Ölüm kalım meselesi. Benim oğlum ölmek üzere. Onun hayatını ancak siz kurtarabilirsiniz. Yalvarırım bir kere beni dinleyin. İstediğiniz her şeyi yaparım. Ne olur bir kere dinleyin.
Geç.